Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Egg Wars serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve bugün yanımda Yusuf yok. Yusuf çünkü tatile gitti ailesiyle birlikte. Daha çok istiyorsanız beğenmeyi, yorum atmayı, kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bugün işte tek başımayım yine. Bir de Egg Wars serisi yani bizim normalde 2-3 günde bir atılırdı ama 2-3 günde bir atamadım ben. Çünkü Yusuf olmadı. Hem video Egg Wars çekme fırsatım olmadı. Elimde hazırda Egg Wars videosu yoktu. Yani bu yüzden de bu nedenlerden dolayı da ben ilk önce gideyim şu Purple'ı bitireyim. Purple. Purple. Şunu 2 level yapalım. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Yusuf yokken ben pek iyi oynayamıyorum. Yani Yusuf'la takım işi yaptığımız için. Köylü Bey. Bana bir deri set hazırlar mısınız? Akşam yemeğe gideceğim. <clears throat> Az önce bir kere videoya gireyim dedim arkadaşlar. Bir öksürdüm. Videoya giremedim. Yani o şekilde öksürdüm. Tam videonun ortasında boğazıma kendim kaçtım. O bana yol yapamaz. Onun beyni yetmiyor çünkü ona. Ama Pink'in Egg'i bana daha yakın. O yüzden ben hızlı bir şekilde şuradan yemeğimi, setimi, metimi alayım. Met. Ya bu oyunda taş kılıç alanlar, tahta kılıç alanlar var ya, tam bir geri zekalı bence. Çünkü yani üstüne deri set alıyor. 4, 5, 9, 19, 2 tane de yemek alıyor. 29 şeye işini gördüğünü zannediyor ama tahta kılıç neredeyse hiç hasar bile vurmuyor. Hasarın neresine vurmuyor. Bakalım orada da var birazcık demircik. Seni de iki yapalım. Şimdi üstümüzde setimiz de var. Hemen bunları da blok yapıp Pink'e gidelim. Oradan doğru da Purple'a geçeriz. Yani Pink'e gittikten sonra da Purple'a doğru döneceğiz. Yani geri bizim adaya döneceğiz. Öf, neyse bir şeyler yapacağız işte. Aa, dur şu rengi birazcık kapayalım ilk önce. Hop hop hop. <clears throat> Kapayamadım ya lan. Yeterli. Şimdi Pink'i gördüm. Pink'i görmedim de Pink'in adasını gördüm. Neyse.
İnşallah altımı falan kazmaz. Kazarsa direkt gelip Ege kıracak. Şuradan. Salak Ege de Ege'nin ensine dokunmamış o daha. Tek başımızdayız ve tek başımızdayız. Lan of, kırmadı bir an. Korktum. Şurada bence. İşte bu. Bir salak da bu. Hasarı yok dedim. Şurası hangi takım? Red. Red tehlike hocam. Red'i bitirelim hemen. Red'i bitirelim hemen. Şuradan doğru hemen Red'i bitirelim abi. Hızlı hızlı hızlı. Abi gördü beni ya. Of. Neyse dur. Yolu kıralım da. Purple bize gitmiyor. Evet. Dur bak, o da ortaya giden yolu kırıyor. Şimdi redler bize tehlike arkadaşlar. Ben bir deli yüreklik yapıp gitsem mi? Çünkü bloğum yok abi şu anda. Dur. Biraz blok alalım. Blakes. Abo. Arkadaşlar Survival ve Spec Ops da bayağı bir gecikti. Yani bu aralar pek bir video çekme fırsatı bulamıyorum. Az önce de söylediğim gibi. Şununla da şurada birazcık daha alalım. Evet. Şimdi rahatça gidebiliriz. Aha, Purple'ın egg'ini kırdı. Bir dakika. Hı? Abi bir dakika. Yeşil bize de gider buradan. Benim orada hemen yeşilleri öldürmem lazım. <clears throat> Yeşillerin egg'i de hemen orada. Gördüm. Yeşillerin egg'ini görmedim. Yeşilleri adasını gördüm. Bak gördüm onu. O bize gelir hocam. Ben ona bir dalsam mı ki? Aslında en mantıklısı ona dalıp onu öldürmek de. Öldüremeyebilirim işte. Sıkıntı da orada. Red bana gitmiyor. Hadi bakalım. Gören falan yok. Hatta ben onu hiç dalmadan direkt onun egg'ini mi Allah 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 Allah. Abi o bana gidecek, o bana gidecek, o bana gidecek. Aha geliyor, geliyor vallahi geliyor. Yumruk power. Yumruk power. Evet.
Ben onu abi nasıl? Ya Red geldi ya. Red geldi ya. Tahmin etmiştim abi Red'in geleceğini ya. Abi Red'in geleceğini tahmin etmiştim ya. Dur bari şuradan bir kazma alıp hemen onların egini de ben kırayım ya. Sinir oldum. Ah 5 tane aldım. Shift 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 shift. Shift'in hataları, shift'in zararları, shift'e basmayın. Git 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 git. Bak saklanma. Şeylerin arkasına saklanma kardeş. O senin de yine ben kırdım. Geber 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 geber. Öldüremezsin beni. Öldüremedi de. Hemen üstüme setimi alayım. Şuradan kılıcımı alayım. Bir dakika, ilk önce yemek alayım kendime bir. Abi arkamdan gelecek gibi hissediyorum. Allah gelir mi gelir. Şunu da al abi. Hemen hemen hemen. Gelecek o, gelecek o. Allah benim de egimi kırdınız ama ben de sizin eginizi kırdım. Ben iki kişinin egini kırdım. Hayırdır siz? Şuradan da blok al abi. Tamam. Şuraya. Hemen yukarıya çıkalım da. Aha bunların diamondları da açık. Çok iyi. Aptallık ettiniz oğlum. Aha Red öldü. Red öldü. Şu anda Grey çok büyük. Grey ve Yellow tehlike bizim için. Aha Yellow orada. Şurası hangi takım? Onlar da Grey. Evet. Onlar da Grey'ler. De ben üstüme bir iron göğüslük alayım. Abi lime'ların egi de kırıldı. Onlara sevindim ben bayağı bir. Evet. Hemen şunu alıp giyelim. Korumamızı arttırdı. Bak 5'e çıktı. 1.5 daha fazla verdi bize. Birazcık da blok alalım ki grilerin tehlikelerinden arınalım. Aranalım. Abi egim yokken kazanırsam bu oyunu demek ki ben Yusuf yokken de başarılıyım. Dur şuradan da yemek alalım biraz. Biraz dedi ve 13 tane aldı. Yok biraz dedi ve kaç tane alıyor? 12 tane aldı.
Gençler size kimse gitmiyor, tamam mı? Sakin olun. Bakayım. Salaklar. Abi ikisi de yan yana ama benim onların egini kırmam lazım. Görüleceğim yani ben. Abi nerede ek? Egg'i bulamadım. Allah kahretmesin. Aa. Açıkta duruyordu ek. Onu öldürürüz, onu öldürürüz. Dur, dur, dur şurada. Biri orada dur. Beni aşağı atmasından korktum. Allah seni, Allah seni, Allah seni. Geber, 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 geber. Kaçma, kaçma, gel buraya. Kaçmayın oğlum. Gelin lan buraya. Aldım. Aldım. Koca iki kişilik griyi bitirdim. Seni de bitireceğim oğlum. Tuzak kurma bana. Bana tuzak kurma. Salak aşağı düştü. Çok iyi. Şimdi Yellow'da sıra. Yellow'da sıra. Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Lime'da da bir kişi kaldı. Lime'da da bir kişi kaldı. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi adamların elinde şurada gördüm, elinde diamond kılıç var. Diamond kılıç varsa altta şeyi Ege açmışlardır. Pardon, altını açmışlardır. Altını açtılarsa da obsidian'i yapmışlardır. Obsidian'i yapmaları da benim için çok büyük bir dezavantaj ki bunlar da altını açtıkları ve 2 level yaptıkları için ben rahatça şey yapabilirim. <clears throat> Yani buradan diamond kazmamı yapacağım. Böyle böyle kıracağım onların egg'ini. Ardından çat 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 çat. Evet, diamond sıkıntısı var. Hani pardon, obsidian sıkıntısı var. Dur şuradan bakalım bir. Şimdi şurada onların egg var. Ben onlar oradayken hızlıca oraya gitmem lazım. Yukarıdaki diamondları da alayım. Bir elime diamond kılıç yapayım. Yapabilirim inşallah ya. Yaparız yaparız. 11, hadi bir tane daha. 55 oldu. Şunları da at. 12, tamam. Tamamdır. Birazcık rahatladım şimdi. Çünkü üstümde şey var. Iron chest plate var ya. Bir dakika. Buraya mı gelecek? Gelmesin. Gelirse ölür. Ya da ben ölürüm. İkimizden biri ölecek muhakkak ki. Şunu alalım hemen. Bir tane de gapple alalım.
Tamamdır. Elimize de diamond kazmamız, pickaxe'imizi falan da aldığımıza göre. Şimdi Lime ne yaptığı belli değil. Lime'ın. Şimdi benim abi gördü beni. Dur görme görme görme, ben şuradayım. Görmedin değil mi beni? Ortaya falan gitsene ya sen. Abi o beni gördü. Ve tek kişi o. Abi benim de ilgim yok ama. Öyle de bir sıkıntı var. Şimdi şuraya inelim hatta. En dış noktadan. Burası en dış nokta. Hadi bismillah arkadaşlar. Gazamız mübarek olsun. Ah! Ya çok temiz gittim ama ya. Neyse arkadaşlar, bu bölümümüzün de burada sonuna gelelim. Kötü bir oyundu. Yusufsuz da iyi gittik de. Yani o arkamdan bir destek falan çıkardı işte. Neyse Yusuf, özledik seni, gel artık. Bunu da söyledikten sonra videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı, kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Sağ üstteki karttan bir şey çıkar mı? Çıkmayacak galiba. Yok, çıkmayacak bu bölümde. Kendinize iyi bakın. Hoşça.